Merhabalar, Elif'in mutfağına hoş geldiniz. Bugün sizlere hazır tadında çıtır çıtır lahmacun tarifimi paylaşmak istiyorum. İç harcı için bir adet büyük boy kuru soğanı robotun içerisine alalım. iki üç diş sarımsak ekleyip incecik olana dek çekelim. Ve karıştırma kabımızın içerisine alalım. dört beş adet sivri biber ve bir adet büyük boy kırmızı kapya biberi de robotun içerisine alalım. Yine incecik olacak şekilde çekelim. Karıştırma kabının içerisine alalım. iki adet kabukları soyulmuş orta boy domatesi de yine robottan geçirelim ve harcın üzerine ekleyelim. Yarım demet maydanozu tahtanın üzerinde incecik olacak şekilde kıyalım ve onu da üzerine ekleyelim. Siz isterseniz maydanozu da robottan geçirebilirsiniz. Üzerine dört yüz gram orta yağlı kıyma ekleyelim. Kıymanız yağlı olursa çok daha lezzetli olacaktır lahmacununuz. bir tatlı kaşığı biber, bir tatlı kaşığı domates salçası, yeteri kadar tuz, karabiber, pul biber ve toz biber ekleyelim. bir çay bardağı sıvı yağ ekleyelim. Yağlı kıyma kullanırsanız yağ miktarını azaltabilirsiniz. Harcımızı güzelce yoğuralım. Bakın bu şekilde iç harcımız sulu kıvamlı olması gerekli. Katı kıvamlı olduysa yarım çay bardağı kadar su ekleyebilirsiniz. Şu an için kıvamı güzel. Üzerini streç filmle kapatıp buzdolabına kaldıralım. Vaktimiz varsa bir iki saat kadar buzdolabında bekletebiliriz. Hamurumuz için üç su bardağı suyu yoğurma kabının içerisine alalım. Üzerine bir tatlı kaşığı kadar tuz ekleyelim. Yeteri kadar un kullanacağız. İlk etapta dört su bardağı un ekledim ve hamurumu yoğurmaya başlıyorum. Unumuzu azar azar ilave ederek hamurumuzu yoğuralım. Ben toplamda sekiz su bardağı un kullandım. Siz de lütfen kontrollü bir şekilde ekleyin. Kulak memesi kıvamından biraz daha katı kıvamlı bir hamur olması gerekli. Bakın videoda gördüğünüz gibi. Yoğrulan hamurumuzu tezgahın üzerine biraz un serperek alalım ve tezgahın üzerinde bu şekilde yaklaşık bir beş dakika kadar hamuru yoğuralım. Hamurumuz ne kadar güzel yoğrulursa lahmacunumuz o kadar güzel olacaktır. Mandalina büyüklüğünde parçalara ayıralım hamurumuzu. Yumaklayıp tezgahın üzerine yerleştirelim. Üzerine temiz bir bez örtüp yaklaşık yarım saat kadar dinlendirelim. Üzerine un serperek merdane ile yemek tabağı büyüklüğünde açalım. Tüm hamurlarımızı açalım ve bir örtünün üzerine bakın bu şekilde tek sıra halinde yerleştirelim. İç harcımızı buzdolabından çıkaralım ve bir karıştıralım. Her defasında iç harcını karıştırarak her hamurun üzerine yaklaşık bir buçuk yemek kaşığı kadar iç harcından alalım. Elimizle üzerine yaydıralım.
iki yüz elli derecelik ısınmış alt üst ayar fırına bakın bu şekilde en alt rafına yerleştirelim. Yaklaşık dört beş dakika kadar sürüyor pişmesi. Ara ara kontrol edelim. Altı kızardığında tamam demektir. Bakın bu şekilde altı kızarmış. Daha sonra altı kızaran lahmacunu fırının en üst rafına yerleştirelim. bir iki dakikada üzerinin kızarması için en üst rafta tutalım. Ama isterseniz hiç üzerini pişirmeseniz de olabilir. Diğer hazırladığımız lahmacunu da alt rafa yine yerleştirelim. Bu şekilde bütün lahmacunlarımızı pişirelim. Ve hazır tadında çıtır çıtır lahmacunlarımız servis için hazır.